Amatör testimizi çözmeye başlayalım bakalım şiir ünitesindeki. Ne diyor? Bu parçadaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Atasözü niteliğinde az sözle çok şey anlatan İslamiyet öncesi dönem ürünlerine biz ne diyorduk? Sav diyor idik, değil mi? Sözlü dönemin coşku ve heyecan dile getiren metinlerin özelliklerinden hangisi değildir diyor. Sözlü dönem coşku ve heyecan dile getiren metin ne? Şiirler. Şiirler sığır, şölen, yu adı verilen törenlerde doğmuştur. Tabii ki doğru. Kopuz adı verilen saz eşliğinde söylenir. Yarım uyak ve redif kullanılmıştır. Dil yabancı dillerin etkisi fazladır diyor. Tam tersi, sözlü dönemde yabancı dil etkisi son derece sınırlıdır. Hece ölçüsü kullanılır zaten, E şıkkı doğru. Bu isimlerden biri değildir diyor. Türk Edebiyatı'nın en önemli temsilcisi Yunus Emre'nin olan ilahi. Şimdi ayin, nefes, tapu, deme, ilahilere verilen farklı zümrelerdeki isimlerdir. Ama devriye, devir kuramının anlatıldığı, ruhun Allah'tan gelip Allah'a dönüşünün anlatıldığı başka bir şiir türüdür. O halde cevabımız Denizli'dir. Divan edebiyatına ait bir özellik değildir. Yüksek zümreye hitap eder. Süslü, imgeli bir dil kullanılır. Genelde yarım uyak değil, nasıl uyak kullanılır? Zengin uyak kullanılır. Öyleyse C şıkkı yanlıştır. Arap, İran edebiyatı, beyit nazım birimi, bunlar zaten doğrudur. Gazelin ilk beyti olabilir diyor. Gazelin ilk beytinin özelliği neydi? Kendi arasında kafiyeli olması lazımdı. Cevabımız çıktı Adana. Bak nedir nedir ama diğerleri dikkat edersen kendi arasında kafiyeli değil. Makta deseydi, son beyt deseydi bu sefer mahlasa yani şair ismine bakacaktık. Divan edebiyatında tek dörtlükten oluşan ve özel bir ölçüyle düzenlenen nazım biçimleri. Burada iki tane nazım biçimi vardı. Hatta bu iki nazım biçiminin de kafiye düzeni AAXA şeklindeydi. Birisi İran edebiyatına ait olan Rubai, diğeri de bizim edebiyatımıza ait olan Tuyu'ydu. Cevabımız hangisi? Bursa. Geldim 7. soruya. İsim tamlamalarından hangisi diğerlerinden farklıdır? Yazın dünyası belirtili, boyun ağrısı belirtili, esin kaynağı ne kaynağı? Esin kaynağı belirtisiz. Cevap Ceyhan. Suyun sesi tabii ki belirtili. Oyun boyunca ne boyunca? Oyun boyunca burada yine belirtili isim tamlaması olur. Evet. Suyun sesi, dur bakalım, boyun ağrısı. Ha, vay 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 vay. Sazanlık yaptım. Özür diliyorum. Son anda anladım. Ulan yer mi Anadolu çocuğu? Çok güzel soru sormuşuz. Kendi kitabımızdaki soruyu çözemiyoruz. <laughs> Evet, şimdi anladım. Şimdi anladım. Merak etme, anlatacağım sana da. Dur şunu şöyle yapayım. Şimdi yazın dünyası derken yazın burada edebiyat anlamında. Ne dünyası? Yazın dünyası belirtisiz. Bir de artist gibi yazık üzerine. Ne ağrısı? Boyun ağrısı belirtisiz. Ne kaynağı? Esin kaynağı belirtisiz. Suyun sesi neyin sesi? Suyun sesi belirtili. Cevap hangisi? Denizli. Ulan az daha yanlış yapıyorduk ha.
Geldik 8. soruya. Bazı özellikleri verilen eser aşağıdakilerden hangisine aittir diyor. Alegorik bir eser, mesnevi nazım şekli, ahlaki didaktik, siyasetname, tüm bunlar bize Kutadgu Bilig'i gösterir. Kutadgu Bilig'in yazarı kimdi? Yusuf Has Hacip idi. Yazar değil, daha çok, daha doğrusu şairi. Dur, şurada 9. soru var. Birden fazla isim tanıması vardır. Duy güneyden estiğini rüzgarın, rüzgarın estiğini, göreceksin neler olacak yarın. Bir cami avlusunda bahar, bak ne avlusu? Cami avlusu. Ne günü? Bahar günü. Öyleyse cevabımız hangisi? Bursa. Orada birden fazla tamlama var. Geldim şuraya. Tamlayanı ile tamlananı yer değiştirmiş bir isim tanıması vardır. Gül yaprağına döndü tekmesi düşmanların. Bak, düşmanların gül yaprağı. Evet, hatta düşmanların tekmesi. Tamlayan tamlanan ne yaptı? Yer değiştirdi. Cevap hangisi? Adana. 11. Tamlananı zamir olan diyor. Yani ikinci sözcük. Elin eşiği, herkesin arşı, kendi söküğü, elin nesine yalancının mumu. Bak, el elin nesine. Nesine burada elin nesi derken elin tamlayan, nesi tamlanan, tamlanan da burada zamirdir. Soru zamiridir. Cevap hangisi? Denizli. Güzel soruymuş. Evet. Parçada söz edilen şair diyor. Klasik Türk Edebiyatı şairidir. Sekbi Hindi'nin en önemli temsilcisidir. Hadi onu geçtik. Hüsnü Aşk biliyorsun divan edebiyatının en önemli mesnevisiydi. En başarılı mesnevisiydi. Bunu yazan abimiz kimdi? Tabii ki Şeyh Galip'ti. Cevabımız hangisi? Ceyhan. Böylelikle amatör testimizi bitirdik.